Evet arkadaşlar, bu sefer Hulkbuster ve oyunun en güçlü karakteri olan Flash karakteriyle kapışacağız. Evet, Flash karakterimiz burada, gördüğünüz gibi. Biraz yaklaşalım şöyle, Flash karakterimizi yakından görelim değil mi? Evet arkadaşlar, topu topu 250 tane Flash'ımız var ve 10 tane Hulkbuster'a karşı bakalım neler yapabilecek. Evet arkadaşlar, bu arada Flash ve Yeşil Dev Hulk karşılaşmasını izlemek istiyorsanız açıklama kısmına, hatta yorumlar kısmına da bir link bırakacağım, tamam mı? O linke tıklayın, Unleash kanalına gidin arkadaşlar. Orada da Yeşil Dev Hulk ve Flash karşılaşmasını izleyebilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Hulkbuster mı yoksa Flash mı? Maçı başlattım. Kesinlikle Hulkbuster'lar çok pis vurdu muydu? Bu sefer Flash'lar geri gelemeyecekler arkadaşlar. Hadi bakayım. Oo, Flash'lar geri kalkamıyorlar arkadaşlar ama bir tane Eva Buster'ımız, Hulkbuster'ımız yere yattı. Oha, Flash'lara bakın. Bir tane Hulkbuster'ımızı yere yatırdı. Oo, çok pis dalıyorlar. Çok pis dalıyorlar evet arkadaşlar. Ve karşılaşmayı bitiriyoruz. Hadi bakalım, farklı bir karşılaşmaya geçiyoruz. Ve yine 10 tane Hulkbuster arkadaşlar. Ve bu sefer de Flash'ların sayısını 500'e çıkarttım. Baktım ki Hulkbuster'lar çok güçlü. Yeneceğiz abi. Hulkbuster'ları yeneceğiz. Bugün bu 10 tane Hulkbuster'ı devireceğiz ve karşılaşmayı başlattım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çok pis doluyorlar. Bu arada arkadaşlar, yarın sabah saat 9'da Hulkbuster'la kısa bir karşılaşma yapacağız ve ondan sonra Huggy Wuggy gelecek arkadaşlar, tamam mı? Huggy Wuggy videosunu yarın sabah 9'da bu kanalda, Oyun Sepeti kanalımızda izlemeyi unutmayın. Sabah 9'da atacağım, tamam mı? Hadi bakalım, hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim, yorumları yapmaya devam edin siz. İstediğiniz süper kahramanları ben de yapmaya devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar yeşil... Oha, Hulkbuster'lar mefta olmaya başladı. Bir tane Hulkbuster çok pis dayak yemiş vaziyette yerde bayılmış arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi leblebi sürüsü gibi dağıldılar. Aa. Yine Flash'lar kazandı. 500 tane Flash 10 tane Hulkbuster'ı yenemedi ama bu sefer yenecek. Hadi bakalım. Tamı tamına 750 tane Flash arkadaşlar. 750 tane Flash ordusu yaptım bu sefer. Hazır olun, yeşil dev Hulkbuster'larımızın, robotik Hulkbuster'ların içinden geçecekler. Evet arkadaşlar, karşılaşmayı başlatıyorum ve başladı. Bakalım Flash ordusu neler yapabilecek. Flash ordusu o kadar hızlı ki çok çevik arkadaşlar. Normalde bunları yenmesi lazım. Ama bakalım bu karşılaşmada neler olacak abi, kesin. Bu maçta ben size söyleyeyim mi arkadaşlar? Garanti veriyorum. Yeşil dev Hulk'ların işi bitti bu sefer. Yani Hulkbuster'ların. Çünkü yerde gördüğünüz gibi bir tane Hulkbuster var. Evet, Flash'lar uçmaya devam ediyor. Kağıt parçası gibi uçuyorlar resmen. Yeşil devler, Hulkbuster'larımız yani. Gökyüzüne uçurmaya devam ediyor Flash sürüsünü. Şöyle bakıyorum, topu topu kaç tane Flash kaldı. Burada topu topu arkadaşlar 300 tane Flash vardır. Oha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tek tek Hulkbuster'lar tek tek devrilmeye devam ediyor ama Flash'lar da hiç durmuyor ha. Flash'lar sürekli kuş gibi uçmaya devam ediyor. Kanat takan Flash'lar bunlar arkadaşlar. Flash'ların yeni bir özellik geldi bu arada. Bakın uçabiliyorlar artık. Kanat takıp uçtular. Olamaz olamaz arkadaşlar. Abi şuna bakın, o kadar Flash bu kadar Hulkbuster'ın içinden geçemedi ya. <laughs> Kaç tane? 3, 6, 7 tane Hulkbuster'ımız kalmış arkadaşlar. Evet, 7 tane Hulkbuster var burada gördüğünüz gibi. Efsane oldu abi, dur. Hemen kısa bir ayar yapalım. Arkadaşlar baktım ki karşılaşmalar çok kısa sürüyor. Biraz uzun sürsün değil mi? <laughs> 50 tane Hulkbuster yaptım. 2000 tane Flash'a karşı. 2000 tane Flash bakalım ne yapacak? 50 tane Hulk'un içinden geçecektir. Flash'lara hiç yaklaşmıyorum arkadaşlar. Çünkü o kadar çoklar ki oyun bug'a girmesin diye fazla yaklaşamıyorum. Evet arkadaşlar, karşılaşmayı başlatıyorum ve arkadaşlar gördüğünüz gibi <laughs> kağıt gibi uçmaya başladılar. Bu arada Flash'lar, bence Flash'lar yanlış yaptık arkadaşlar. 20 tane Hulkbuster yaptım ama 2000 tane de Flash yaptım. Ayarlayamadım. Bence bu Flash'ları bugün burada Hulkbuster'ları Flash'lar ezecekler arkadaşlar. Çünkü oha. Vallahi saniyeler sürüyor resmen. Abi ben bıktım, bu ne böyle ya? Saniyeler içinde yeşilde Hulkbuster'larımız bizim mefta oluyor. Bu kadar da olmaz oğlum, bu ne ya? Vallahi uçmaya başladılar arkada. Oha oha. Her yer flash arkadaşlar. Her yer flash. Aa olamaz. Yok artık 2000 tane. <laughs> Evet, yeni bir karşılaşma gelsin. Arkadaşlar yeni bir karşılaşma başlatacağız. Bu sefer 5000 tane flash'a karşı yine 20 tane Hulkbuster'larımız var. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmına bakın. Unleash diye bir kanal var. Ben linkini bırakacağım, oraya tıklarsanız arkadaşlar bizim diğer kanalımıza gidersiniz ve orada da Yeşil'de Hulk'la Flash'ın karşılaşmasını görebilirsiniz ve bu karşılaşmayı başlattım. Lütfen arkadaşlar iki kanala da abone olup bildirim zillerini açarsanız çok iyi olur, çok seviniriz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 5000 tane Flash, 20 tane <laughs> oha lan oha, bu ne böyle abi, oha. Evet, gördüğünüz gibi abi çok pis kasma yaptı. Şöyle yapacağım. Çok pis kasma ya. Evet, şu anda oyun düzeldi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi eğer ki abone olursanız bizim için çok iyi olur. Bu kanal hepimizin kanalı arkadaşlar. Yorumlar kısmına da istediğiniz karakterleri yazmaya devam edin. Ben onları tek tek yapmaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar yarın sabah 9'da unutmayın, yarın sabah 9'da en çok istediğiniz Huggy Wuggy gelecek. Huggy Wuggy'yi hazırlıyorum sizler için arkadaşlar. Tamam mı? Yarın sabah 9'da kesinlikle kanalda sizleri bekliyorum.
Bu arada abone olmayanlar, hala abone olmayanlar var arkadaşlar. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoya bir like atmayı unutmayın. Videoya atacağınız her like bizim için çok önemli arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi neler oldu? Ben şöyle bir gideceğim arkadaşlar. Şöyle bir bakacağım. Abi her yer flash kaynıyor. <laughs> Her yer flashlar mefta olmuş. Bayılmaya başlamışlar. Evet, bu karşılaşmada da gördüğünüz gibi sanırım 20 tane Hulkbuster yine Flash'ların içinden geçti. Abi her karşılaşmamız çok kısa sürüyor. Artık Hulkbuster'lar çok güçlü. Ne yapacağım? Bu sefer çok sinirlendirdiler. Bir tane Hulkbuster yapalım ve 10 tane Flash yapalım. Bakalım sonuç ne olacak. Evet arkadaşlar, Hulkbuster'la anladık ki kimse baş edemiyor. Ama bununla baş edebilecek bir karakter muhakkak gelecektir oyuna. Biz getireceğiz arkadaşlar ama siz yorumlarda belirtin, tamam mı? Hulkbuster'ı sizce kim yenebilir? Hadi bakalım, günün sorusu arkadaşlar. Hulkbuster'ı yenebilecek karakteri bana söyleyin. Abi Hulkbuster'ın yenilmesi imkansız çünkü her yeri demir arkadaşlar. Bu arada yorumlarda bir arkadaşımız şöyle yazmış. Kaptan Amerika'nın demir olanı varmış arkadaşlar galiba. Kaptan Amerika'nın demir olanını ben bulamadım. Yorumlarınızı da okuyorum. Yorumlarınızı şöyle arkadaşlar bir not defterine ilk videodan beri yazıyorum. Hangi karakterleri istiyorsanız sırasıyla gitmeye ben devam edeceğim, tamam mı? Hadi bakalım siz yorumlarınızı yazmaya devam edin. Bu seferki karşılaşmada arkadaşlar 2, 4, 5 tane Flash'a karşı Hulkbuster'a karşı burada 50 tane Flash var arkadaşlar. Flash bir türlü yenemiyor. Bir kere şansa balığa yenebildi. Ondan sonra yenemediler. Anlaşılan o ki oyunun en güçlüsü Hulkbuster. Ama sizler de yorumlarda yazarsanız hani en güçlü karakter hangisi diye, ben de Hulkbuster'ları onlarla karşılaştırırım. Bu arada Hulkbuster'lar bitmeye başladı. Arkadaşlar bu arada Hulkbuster'lara veda ediyoruz. Evet, çok pis veda oldu. Vallahi Hulkbuster'lar ayvayı yemiş bulunmakta. Evet. Gördüğünüz gibi bu karşılaşmada Flash'lar kazandı. İki kere Flash'lar kazandı galiba, değil mi arkadaşlar? Ben tam hatırlayamadım. Burası komple gördüğünüz gibi Flash dolu. Resmen Hulkbuster'lar burada Flash'ları çember altına almış. Çember yapmışlar. Hemen şu ortalarda da yeşil dev Hulkbuster'lar, demir Hulkbuster'larımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Flash'lar maçı kazandı. Hadi bakalım bir sonraki videoda artık görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve açıklama kısmına ekleyeceğim linki de tıklayın arkadaşlar. Hulk ve Flash'ın karşılaşması daha tatlı. Bence daha güzeldi yani.